Merhaba dostlar, CNC Router yapımın ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki videoda biraz fazla değinememiştik. Üstünkörü bir anlatım olmuştu. Ancak bu videomuzda hem elektronik hem de mekanik kısmını daha detaylı bir şekilde anlatacağız. Arkadaşlar, CNC'mizin işleme alanı, önce onu söyleyeyim. Y ekseni 24 santim, X ekseni de 20 santimdir. Şimdi konuyu fazla uzatmadan bir mekanik aksamını anlatayım ben size. Arkadaşlar, öncelikle ben bunu yapmadan önce çok araştırdım. <clears throat> Çok kişiyle konuştum. Aklımda bir CNC bir şey yaptım, yani çıkardım, bir şablon oluşturmuştum. İşte 16 milim miller, alttan destekli miller, işte plastik parça hiç yoktu. Tamamen demir şase veya alüminyum şase kullanmıştım. Yani kullanacaktım. İşte spindle falan böyle hepsini iyisinden alacaktım ancak bayağı bir maliyetli oldu. Maddi açıdan ben de bu şekilde bir CNC yapmaya karar verdim. <clears throat> Öncelikle siz de bu işi yapacaksanız en alt seviyelerden başlayın ki acemiliğinizi, işte hatalarınızı falan hep bunlarda yapın. Bunlarda öğrenin. Daha sonra bunu sattıktan sonra tecrübenizi artık bir üst modellerde yaparsınız yani. Ama başlangıcınız böyle amatör, işte mini tezgah tipi böyle CNC'ler olsun. <clears throat> Ben burada işte milleri step motorla tutturmak için bir arkadaşım vasıtasıyla 3D printer'dan gördüğünüz gibi bu şekilde CNC plastik parçalar bastırdım. Şöyle spindle'ımızı biraz daha kamera önüne alayım. Evet arkadaşlar. <clears throat> İşte burada şu gördüğünüz turuncu parçaların hepsini 3D printer'dan bastırdık. Geriye zaten fazla bir şey kalmıyor. İşte miller kalıyor, dişli mil kalıyor. Step motorlar, işte elektronik aksamı, şöyle kamerada göstereyim. Elektronik aksamı falan kalıyor. Spindle alamadım, almadım. Elimde şöyle gördüğünüz Dremel vardı. Bu Dremel'i kullandım. Bunda da gayet iyi sonuçlar alıyorum.
Bu plastik parçanın tabii avantajları olduğu kadar dezavantajları da var. Daha dayanıksızlar alüminyuma veya metale göre. Esnemeyi daha çok kolay yapabiliyorlar. İşte rulmanları takmakta zorlanıyorsunuz. Gerek kullanılan filament gerekse 3D printer'ın kalitesiz olmasından dolayı yuvalar tam iyi yapılmıyor. İşte rulmanları takamıyorsunuz falan. Biraz sıkıntılı oluyor. Ama maliyet bakımından ucuz oluyor. Yani ben bunları iyi ki bunu kullanmışım ilk başta, ilk etapta diyorum. Arkadaşlar ilk başta işte işe şuradaki gördüğünüz şöyle tornavidayla göstereyim. Şuraya taktığımız rulmanlarla ben işe başladım. Şurada, şu alt köşede rulmanlarla işe başladım takmaya, işe yapmaya. Şuraların parçalar geniş olduğu için buralar tek rulman yetmiyor. Veya şu altta, şurada gördüğünüz plastik parça geniş olduğu için tek rulman yetmiyor. İki tane rulman takmanız gerekiyor. Ancak işte az önce bahsettiğim gibi delikler tam iyi bir şekilde yapılmadığı için rulmanlar buradan taktığım rulmanla karşı taraftan taktığım rulman birbirini tam olarak karşılamıyor. Tam hizaya gelmiyorlar. Ondan dolayı şu mili takarken ya hiç takamıyorsunuz, bu rulmandan geçiyor, diğerinde tıkanıyor. Ya da taksanız bile rulman içinde kolaylıkla böyle rahat hareket edemiyor. Ben bunu takmadan önce Dremel'le falan bayağı bir içlerini falan oydum, böyle aynı hizaya getirmeye çalıştım. Bayağı da zorlandım. Hatta takarken çok hassas olmanız lazım rulmanları. Ancak işte dediğim gibi zor olduğu için birkaç tanesinin bilyesini ben dağıttım, yani dağıldı, bir işe yaramaz bir hale geldi, yani onu kullanmadım. Yeni bir parça kullandım. İşte gördüğünüz gibi şu rulmanları takmak biraz sıkıntı yani plastik parçalarda. <clears throat> Dikkatli bir şekilde kullanmanız, takmanız lazım. Çekişle falan asla bunları vurmayın. Hassastır bunlar. Elinizle veya bir mengenede sıkıştırarak takın şuradaki parçaları. Bu mekanik kısmında en zorlanacağınız yer burası. Bu rulmanları takmaktır. Geri kalan milleri falan zaten çekişle vurarak da şuralara takabiliyorsunuz. Bunlardan herhangi bir sıkıntı yok. Rulmanları da hallettikten sonra işte şu milleri şöyle göstereyim. Şu milleri çevirerek yerine oturtturuyorsunuz. Daha sonra step motorları arkadaşlar ben <clears throat> monte ettim. İşte step motorları hem şurası hem burası. İşte X ekseni, Z ekseni için step motorları falan bağlantılarını yaptım. En son aşamada şu şaseyi, şu gördüğünüz şaseyi alttaki MDF'ye monte etmek kaldı. Onları yapmak için de şu X eksenini tamamen şuraya yaklaştırdım arkadaşlar. Şöyle.
Göstereyim. Hatta bunu bilgisayardan yapayım ben. Bunu gördüğünüz gibi yani tam step motorun plastik şasisine neredeyse tamamen değiyor. Bunu buraya kadar yaklaştırdıktan sonra arkadaşlar şurada gördüğünüz vidaları, bunun aynısı karşı tarafta da var. Bu vidaları aşağıdaki tahtaya MDF'ye vidaladım. Daha sonra şu karşı tarafı yaparken, şuraları vidalarken bu x eksenini aynı şekilde tam tersi yönde buraya kadar çekiyorsunuz. Bunun amacı şuradaki mille şu milin tam aynı bir şekilde paralel bir şekilde olması için. Yani şu mesafe, örnek veriyorum 20 santim geliyorsa buradaki bu step motora şu karşıdaki step motorun mesafesi de 20 santim olması lazım. Yani arada bir 5 milim de dahi oynasa, 5 milim fazla veya az gelse bu x ekseni ya hiç gitmez ya da motorları, step motorları zorlamış olursunuz. Yani bir bunu monte ederken dikkat etmesi noktalardan birisi de odur. Evet arkadaşlar, şuraları da işte monte ettikten sonra dört köşeden aynı şekilde şuradaki milleri, dişli mili, şuradaki rulmanları, işte Z ekseninin rulman, mil ve dişli millerini taktıktan sonra elektrik kısmına geçiyoruz. Burada birçok CNC'de kullanılan, daha doğrusu hobi amaçlı, amatör olarak yapılan CNC'lerde kullanılan gördüğünüz şu kartı kurdum ben de. Alt tarafta Arduino Uno var. Üst tarafta şu kısım, üst taraftaki kırmızı kart CNC Shield. Üzerinde de 4 tane, kablolardan pek görünmüyor. 4 tane step motoru sürmek için sürücülerimiz var. A4988 sürücüleri. Bunu önce yapmadan önce arkadaşlar, şunu kurmadan önce Arduino Uno'nun içine bu CNC'mizi çalıştırabilmek için, işleyebilmek için bir kütüphane yüklüyoruz. Ben bu kütüphaneyi direkt Arduino'nun IDE programını kullanaraktan da kütüphaneyi bu Arduino'nun içine yükleyebilirsiniz. Bir de hex kodları var arkadaşlar. Ben bu kütüphane olarak değil de Xloader programını kullanarak bu Arduino'ya hex kodlarını yükledim. İki işlem de aynı işlem. Yani birbirinden farksız. İkisi de aynı sonucu veriyor. Hex kodlarını buna yükledikten sonra işte üzerine CNC Shield'i taktım. CNC Shield'den sonra arkadaşlar şöyle bir tanesini çıkarayım. Göstermek amacıyla.
Şöyle yaklaştırayım. Şurada 3 tane header var arkadaşlar. Şöyle şunları çıkarayım hatta. Header'ları çıkardım. 3 tane hatta 6 tane jumper uç görüyorsunuz. Bunlar ne işe yarıyor diye soracak olursanız bunlar step motorların adım ayarlarıdır. Şu header'ları kısa devre etmenize göre, yani birleştirmenize göre step motorun adım sayısı da ona göre değişmektedir. İster bunu hiç kısa devre etmeseniz de veya etseniz de yine step motorlarınız çalışır. Siz kendi step motorun artık modeline göre burayı ayarlamanız lazım. Bunlar ister şöyle header'larla yapabilirsiniz ya da iki pinleri birbirine eğerek bir lehimle de bu işlemi yapabilirsiniz. Yani hiç yapmasanız da bunlar yine step motor çalışır yine. Şimdi bunları yerine takalım. Sürücümüzün arkadaşlar <clears throat> nasıl takılacağını eğer bilmiyorsanız CNC Shield'in üzerinde burada gördüğünüz sol üst bacağı arkadaşlar enable bacağıdır. Yani şöyle karşıdan baktığınızda sol üst tarafı enable bacağıdır. Aynı şekilde sürücünün de enable bacağını bulup enable bacağı o sol üste gelecek şekilde takıyoruz. Üst üste getirirseniz eğer bu pot kısmı, şurada bir pot vardır, göstereyim ondan. Şuradaki akım ayarını yaptığımız pot kısmı alt tarafa gelir arkadaşlar. <clears throat> Evet, bunu da yaptık. Aynı şekilde X, pardon, Y, X ve Z eksenlerini taktık arkadaşlar. Şu dördüncü sürücü ne işe yarıyor diyecek olursanız, gördüğünüz gibi benim Y eksenimde iki tane step motor var arkadaşlar. Şurada. İki step motorla ben, iki tane step motorla ben Y eksenimi hareket ettiriyorum. Burada arkadaşlar normalde CNC Shield 3 tane farklı eksen içindir. 3 farklı ekseni burada hareket ettirebilirsiniz. Yani bu kart 3 farklı ekseni ancak sürebilir. Şurada gördüğünüz sürücü ise şu 3 eksendeki motorların bir tanesini kopyalamak içindir. Yani şuna taktığınız motor, mesela şuradaki Y ekseni taktığınız motoru şuraya gelen motorla kopyalayabilir. Şuradaki hangi hareket ediyorsa buradaki de o hareketi edebilir.
Şimdi ben normalde Y eksenimde iki tane step motor olduğu için Y ekseninde şurada arkadaşlar. Şuradaki sürücüye bağlı. Yani Y ekseni. Hemen geliyorum CNC Shield'imin sol kısmından gördüğünüz gibi şurada pinler var. X, Y, Z pinleri. Bunlar bu kopyalama işlemini yapmak içindir. Ben burada Y eksenimi kopyalayacağım için Y eksenimde iki tane motor var. O yüzden bunları kopyalayacağım için Y eksenimin yanındaki bir iki mavi pin var. İki tane de sarı pin var. Bu iki mavi pini birbiriyle kısa devre yapıyorum. Bu iki sarı pini de birbiriyle kısa devre yapıyorum. Bakın X, Y ve Z 3 tane eksen var burada. Hangi ekseni kopyalayacaksanız onları kısa devre yapmanız lazım. Diğer eksenler olduğu gibi kalacak. Ben Y eksenimi kopyalayacağım için sadece Y'nin yanındaki iki pini birbiriyle, ondan sonraki gelen iki pini de birbiriyle kısa devre yaptım. Bu işlemi yaparsanız şuradaki Y eksene bağlı motor ne kadar dönerse buradaki sürücüye bağlı olan motor da o kadar dönecektir. Arkadaşlar bu işleri yaparken yani ben çok araştırdım, çok zaman kaybettim hatta. Mesela şu step motorların bir tanesini çalıştırmak için 3 haftam gitti. Ve neden başaramadım diye soracak olursanız ben buraya CNC Shield'imizi çalıştırmak için şuradaki klemenslerden 12 ile 36 volt arası bir volt girmeniz lazım. Enerji girmeniz lazım. Ben burada 12 volt bir adaptör kullanıyordum. Yine şöyle timsah kafa dediğimiz kablolardan almıştım. Bu kabloları direkt şuraya bağladım. Ancak bu kabloların içinde biraz eskiydi. Oksitlenme ve pas yapmış. 12 volt buradan 2-3 volt olarak çıkış yapıyordu. Bundan dolayı ben 3 hafta boyunca boşuna uğraşmışım. Hatta gittim çalışan adaptörümü bozdum, parçaladım. Yeni adaptör aldım. Yani bayağı bir uğraştım. 3 haftanın sonunda sadece arızayı buldum. Step motorlarımı anca o şekilde çalıştırabildim. Yani size diyeceğim, bu işlerde başarısız olabilirsiniz ama asla pes etmeyin. Yani hayalinizden vazgeçmeyin. Emeklerinizi boşa götürmeyin. Gerekiyorsa hani çalışan parça yerine tekrar bir parça alsanız da yani pes etmeyin. Sorun, yani birçok kişiye sorun. Ben de birçok kişiyle konuştum. Gerek YouTube'dan gerek Facebook üzerinden hani birçok kişiyle irtibata geçtim. Mühendislerle bile irtibata geçtim. Ama sonunda yine sorunu çözdüm yani. Siz de bunu yapın. Sakın pes etmeyin. Olmuyor diye yapmayın. Hani gerekirse ben de yardımcı olurum. Yorumlara da yazabilirsiniz. Elimden geldiğince destek olurum yani.
Evet, bu işi de hallettikten sonra programımızı attık. Kurulumumuzu yaptık. Hemen sürücülerin zaten yanında 4 pinli, şöyle göstereyim. Sürücülerimiz hemen yanında şurada 4 pinli bir giriş oluyor. Bunlar step motorların girişi. 4 tane step motor olduğu için bu CNC'de 1, 2, 3, 4 tane şuradan giriş yaptık. Şurası mavi klemensin olduğu yerde enerji girişimizdi. Şuradaki düğmede zaten reset. Şu kenardakiler arkadaşlar, buralara şuradaki pinlere fazla değinmeyeceğim. Ancak bilginiz olsun diye söylüyorum. Şu yukarıda gördüğünüz 2, 4 ve 6 tane pin. Şu siyah beyaz olan pinler. Şöyle yaklaştırayım. <clears throat> Yukarıdan şu yanlarında da hatta yazar Z artı, Z eksi, Y artı, Y eksi. Bunlar arkadaşlar buralara limit switchleri bağlanıyor. Bu limit switchleri ne demek? Hemen söyleyeyim. Kameramızı şöyle CNC'mize çevirelim. Arkadaşlar mesela şu X eksenim. Ne yaptı? İşte komutu verdiniz. Geldi, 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 geldi. Buraya kadar geldi. Dayandı buraya ama hala bu tarafa doğru gitmek istiyor. Ne oluyor? Hem şaseniz zarar görüyor, hem motorunuz zorlanıyor. Bu durumda motor yüksek akım çeker. Sürücünüz zarar görebilir. Yani olumsuz bir durum oluşuyor. O yüzden bunu yapanlar mühendis düşünmüş. Yani elin adamı düşünmüş. Buna bir limit switch takalım. Eksenlerin mesela hem sağına bu tarafa örnek veriyorum. Hem bu tarafına hem diğer tarafına. Aynı şekilde Z ekseninin işte hem altına hem üstüne. Y ekseninin hem bu sonuna hem bu başlangıcına switchler takılıyor. Mesela bu geldi, plastik şase geldi, switch'e dokunduğu an sistem elektriği kesiyor. Yani bu daha fazla ilerlemiyor. Tekrar sistemi kapatıp baştan açmanız gerekiyor. Yani buradaki pinler, yukarıdaki pinler o işe yarıyor. Aklınızda bir soru işareti kalmasın. Şimdi CNC'mizin nasıl çalıştığına bir geçelim. Şöyle alta bir MDF parçası koydum. <clears throat> Normal arkadaşlar bu işler için farklı farklı uçlar kullanılır. Yani delme, kazıma, kesme, ne bileyim, kullanacağınız malzeme bakır mı, plexiglass mı, işte bir ahşap mı, ona göre farklı farklı uçlar kullanılır ama ben dediğim gibi fazla maliyeti olmasın diye elimde bir tane uç vardı. Dremel'de kullandım. O ucu kullandım. Şimdi o uçla <clears throat> bir çizim yapacağız. Görelim bu CNC'miz nasıl çalışıyor, nasıl bir kalitede, hep beraber görelim.
Evet arkadaşlar, bir yarım saat 45 dakikadır Arduino ile uğraşıyorum. Bir sıkıntı oldu. Kilitlendi kaldı yani, ben de anlamadım. Tekrardan yükledim programlarını falan, hex kodlarını falan. Şu an tekrardan çalıştırdım. Şimdi bir kamera açımızı ayarlayalım şöyle. Ses biraz yüksek çıkabilir. Burada biraz sesi kısabilirsiniz. Dremel'i çalıştıracağım çünkü. Sonra etrafınızdakiler bir anda size bakmasın. Hemen programdan ayarlayalım. Bir kelebek çizeceğiz arkadaşlar. Sıfır noktasını aldım ben CNC'mi. Evet, şu an çalıştırıyoruz Dremel'imizi.
Evet arkadaşlar. <clears throat> İşlemimiz bitti. CNC'miz başlangıç noktasına geri döndü. Şöyle bir bakalım. Güzel bir oyma yapmış. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Yazı falan da yazabiliyoruz. Program olarak da ben Easel programını kullanıyorum. Kullanım çok kolay, çok basit. Yine başlayanlar için yani çok tavsiye ettiğim bir program. Hazır şekiller var. İstediğiniz zaman durdurabiliyorsunuz. Kesim ayarlarını ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz de onlarla ilgili de bir video çekebiliriz sonra. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere.